Merhaba değerli dostlarım. Programımızda eşler arası mizah ve meşru eğlencenin önemini arz etmek istiyorum. Aile hayatında huzur ve mutluluğa ermenin yollarını tespit için Allah Resulü'nün ailesiyle olan latife ve mizahlarına da değinmek gerekir. Efendimiz değişik münasebetlerle Hazreti Ayşe'ye latife yapmıştır. Akşamlar yaptığı müşterek sohbetlerde ailesine neşeli ve aynı zamanda ibretli hikayeler ve kıssalar anlatır. Bu aralarda şakalaşmalarda bulunurdu. Bir keresinde bir bulamaç yemeğini Hazreti Sevde'nin yememesinden dolayı Hazreti Ayşe bulamaçtan alıp Sevde validemizin yüzüne bulamıştı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hem buna hem de Hazreti Sevde'nin Hazreti Ayşe'ye verdiği karşılığa tebessüm etmişlerdi. Sözlü şakalarında bile yalanı tercih etmeyen Allah Resulü, gece vakti yanından ayrıldığı Hazreti Ayşe'nin vesveseye düşüp kendisini araması ve elini saçlarına girmesi neticesinde ona sana yine şeytanın gelmiş olmalı demişti. Aile içinde ve insanlar arası ilişkilerde şaka ve latifenin önemli bir yeri olsa da dozu ayarlanmayan şakalar bazen kalp kırar ve ilişkileri yok edebilir. Şakalaşma öyle ayarlanmalıdır ki yemeğe atılan tuz kadar olmalıdır. Unutulmamalıdır ki çoğu zaman düşmanlığın tohumu da şaka ve alaydır. Bununla beraber aile efradının beraberce mutlu olabilecekleri ortamları hazırlamaları da gerekir. İbadette ifrata kaçmadan, bununla beraber hayatı da eğlenceden ibaret saymayarak dinin yasaklamadığı meşru eğlenme imkanlarını kullanmaları aile fertlerinin mutluluğuna pozitif bir etki yapacaktır. Allah Resulü'nün bayramlarda veya düğün gibi merasimlerde eğlenceye yer verdiğini biliyoruz. Mesela bayramlarda Habeşilerin çıkardığı eğlenceleri Hazreti Ayşe'nin seyretmesine hem izin vermiş hem de yardımcı olmuştur. Rabbim hanelerimize huzur, evlerimize bereket, aile efradımıza sağlık ve istikamet ihsan eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.